Özgür Çevik ve Hatice Kartoğlu çifti kameralar karşısında çok heyecanlılar.
Heyecanlıyız. Aynı zamanda çalışıyoruz. İş arasında da bunu yapıyoruz. Güzel de oluyor. Hani burada evli olanlar bilir. İzleyecek arkadaşlardan, insanlardan, abilerimden, ablalarımdan evli olanlar bilir. Garip bir duygu. Yani evlenmek o an, o an yani evlendiğin an. İnsanın hayatında hani çok önemli bir mihenk taşı.
Özgür Çevik'in evlilik teklifini nasıl yaptığını merak ediyoruz.
Evlilik teklifi şu arka sokakta oldu. Hatta bir restorana gittik, orada yapacaktım. Bir yer ayırttım falan. Cebimde yüzükle. Böyle çok iç içeydi masalar. Bir türlü bir olmadı o. Dedim ki eyvah. Kalktık hani oradan falan. Dedim ki hani bugün edemeyeceğim galiba. Derken bir sokak gördüm. Çok güzel dokusu olan bir duvar vardı. O sokağa böyle hani kandırdım biraz. Gezelim mi biraz Galata'nın arka sokaklarını falan diye. Hiç beklemediği bir anda fotoğraf çekinelim bu şeyin önünde dedim, duvarın. Fotoğraf makinesinden bir şeyden, telefondan videoyu açtım. Ve öyle yaptım.
Özgür Çevik ve Tolga Sarıtaş'ın Şebnem Ferah'ın sevilen şarkısı Bu Aşk Sana Fazla'yı söyledikleri anlar düğüne damgasını vurdu.